Priest durdu küre. Debelesi önüne hazır. Zıpla taşa. Toraştım vur. Arkası da mage. Belki onu alırsın.
Attım on.
Çok güzel. Durma durma.
Atmadım.
Durma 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 durma.
Şimdi attım.
Durma.
DB'liyim.
Kanka aldım on. Alp'e doğru çık. Mage'ye doğru çık.
Gittim.
Gittim ben.
Mage'nin tekini aldım. Tekini aldım Mage'nin. Oh.
Geldik geldik.
Taşını bastım. Kalk kanka direkt. Topla kanka seri. Blink yok değil mi?
Var.
Tamam bekle. Sola zıplayacağız kanka. Gördün mü bak.
Bir dakika dur. TP'deyim.
Cücelerin de arkası. CTMT kaldım.
Tamam.
Bekle sağ...
Sağ mage.
Görüyorum kanka, geri çık. Papaz ne yapıyorsun kanka? Bizim içimizde oyna. Gel. Sollu melenin arkasını gör. Taşın arkası şurada.
Oradayım.
Sollu hazır.
Evet.
Zıpla. Toraştım vur.
Attım on.
Geri çık. Full geri çık.
Atmadım.
Geri çık kanka. İki parti mage çık. Hepsi düştü.
Ha vur çık ölmeyiz zaten.
Dön şimdi. Dön şimdi. Dön şimdi.
Kovalama.
Dön şimdi. Dön şimdi. Sağlı dön.
Yok başka.
En sağlı dön. Tam geri gel. Geri gel. Geri gel. Durma. Aldım on.
Attım on.
Aldım on. Ben aldım. Ben aldım. Durma. Şimdi dön kanka.
Tam onun yok.
Durma. Su yola doğru yürü. Yola doğru yürü. Hazır ortaya blink. Zıpla. Toraştım. Vur. Önüne vur.
Attım on.
Düşsün oraya, çok güzel. Geri çık. Harikasın. Geri gel. Geri gel.
İkinci parti.
Geri gel. Bulunduğun yere gel. Arkası da mage. Arkası da mage. Tankı çek. Tankı çek.
Arkam ele dikkat et.
Kanka tam meleğe dön. Meleğe dön. Tankı çek. Heh, gel gel gel. Meleğe dön. Arkan meleğe gel. Ben ne hazır. Şu Priest'ten başla.
Maalesef.
DBL. Kes onu. Kes kes kes. Seri. Sollu yürü. Gel kafama. Toraştım. Vur. Vur düşsün. Çok güzel. Yol geliyor. Blink var mı bir tane daha?
Var.
Tamam bekle.
İmpler iki parti.
Bekle. Kanka bir sus.
Yere vurma yok.
Sollu yürü. Benle yürü. Cüceleri ortala tamam mı kanka? Gel sağlı. Sağlı gel. Cüceleri ortalayacaksın. Hazır. Hazır hazır. Dön. At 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 at. Vur. Vur direkt vur. Direkt vur.
Attım on ben.
Çok güzel, harikasın ama. Geri çık. Aldım on. Geri çık.
10 at 10 at.
Aldım on. Çok güzel. 960.
Kitim kitim kitim.
Kanka yemedi.
O kadar iş arasında nereden?
Sağlı. Zıpla. Toraştım. Vur. Çok güzel, orayı tara. Sollu tara. Ölümüne tara. Encir varsa bas. Encir varsa bas. Sağlı gel. Kafamdan oyna. Encir varsa bas. Tara tara tara. Irka vurduk. Irka. Aldım on. Aldım on. Berke alma. Z tara. Z tara. Geri çıkmayı. Mele geldi. Subside açtım. Geri çık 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 çık. Mele geldi. Alp durma. Tekini aldım. Durma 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 durma. Durma döndüreceğim. Arkası yol tarafı mage. Gördün mü Alp?
Yok bende.
Yok mu? Tamam. Sıkıntı yok. Kanka meleğe oynatacağız. Bekle. Bizim magelere zıplamaya çalışacaklar. Yürü kanka benimle. Şunlara gir. İki skill at. İki skill at geri çık. At bana des. At bana des çık. Aldım on. Aldım on. Durma. Durma. Tamam çok güzel. Şimdi yürü magelere. Bak sağ taşa gör. Yürü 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 yürü. Belki on sende. Toraştım.
At kitim kitim 10 at.
Vur. Kanka çok erken oldu. Aldım on. Da yemedi. Oğlum ya. Şu mageleri gelsene buradakiler. Hazır. Bana des at. Toraştım önüne bir tur vur. Vur, bir tur vur. Buradakiler vursun. Çok güzel.
Soldan düş bakalım belki yetişirsin.
Tamam. Geri çık geri çık. Mage geldi. Geri çık mage geldi. Geri çık geri çık geri çık. Çok güzel. 4 warrior düşürüyoruz.
Niye lan yere vurma?
Gel sağlı. Ben de gel.
Kendileri Alperen.
Gel. Gel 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 gel, gel seri. Sollu dön, sollu yola dön. Hazır. Destler bende hazır. Hazır hazır hazır. Bana des at sağlı. Ortaya toraştım. Vur. Vur vur vur. Çok güzel. Çok güzel. Geri çık geri çık. Aldım on.
Attım on.
Mele geldi.
Aldım ben de aldım. Çakıştı.
Mele.
Çakıştı 960. Durma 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 durma.
Kalkan kalkan kalkan.
Durma. Mage'yi de sat. Mage'yi desi olan varsa atsın. Varise tekli aldım. Alp beni
Kaç kaç Alp, durma durma durma.
Yürü direkt Berke.
Hadi rampa gireceğiz hadi.
durma durma durma. Aldım onu. Aldım onu. Aldım onu, ölmeyeceğim.
Papazı çek.
Durma. Papazı al kanka. Belki bana bir buff atarsın müsaitte.
Çekeceğim.
Mage vurdu solu.
Berkay arkanın magi geliyor ters
Gördün blink var mı?
Var.
Sağlı dur. Meleğe şu meleğe iki skill at.
Çift tane.
Şu ortadan gelene vur şuna. Solun mageleri hazır blink. Hazır hazır hazır. Gel. Gel benimle hazır. Zıpla. Toraştım. Vur. Irka vurdun. Irka vurdun. Kes. Aldım on. Aldım on Berke bırak.
4'e kadar.
Kaç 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 kaç.
960.
Tamam, çık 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 çık.
Attım diyorum.
Kitim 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 kitim.
Oğlum ya ters taraf dedim lan.
Seri çık.
Yürü. Virese vur ona. Çok güzel. ZT oyna, içinde safir bilmem ne var.
Devam devam kanka devam aynen.
Devam et. Devam et. Kafa ileriye toraştım. Vur uzat uzat uzat, bizde kalsın. Uzat çok güzel. ZT oyna.
Tight'liyiz.
Kanka tepeye dikkat edelim. Yürü yürü yürü. Yürü sollu.
Var bir linkim bu arada, atmadım oraya.
Tamam sollu yürü sollu yürü sollu yürü.
Ne kasıyor harbiden ya?
Kanka kaç kaldı bizim şeye girmemize?
550 kanka.
Tamam gel sol, sağlı meleğe. Kanka çok <coughs> geciktik ya.
Onlar bir 1K falan
Bekledim. Berke gel benden. Mage mi o? Alp gel benden sağlı.
Geliyorum bir dakika.
Felo tepesine gidiyoruz. Gel neyse çık Felo'ya. Felo'ya çık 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 çık. Çık es geç. Şuradan düştüm şimdi gel sollu Meleğin önüne. Gel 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 gel. Meleğe gireceğiz hazır. Yürü yürü yürü. Yürü desler bende. Desler bende hazır. At bana des toraştım önüne uzat. Uzat uzat uzat. Düşecek adam. Düşecek. Devam et. ZT oyna. Alfa doğru ZT oyna.
Ha, Antonius Antonius. Sal Grimba.
Devam et. Şu kafadan oyna. Birliden oyna.
Vada Vada Vada.
Aynen.
Vanda.
Ver isim.
Antonius gene gitti.
Tamam bırak girişe yürü.
Yeşil var.
Bırak girişe yürü. Tam iki tane üç tane kovalamayalım. Bırak girişe yürü. Bekledim.
Sol girişinden herhalde.
Lan bu ne böyle?
Su gibi kesiyor. Town attıracak muhtemelen. Sollu tepeye bak. Dikkat et. Hazır bilin. Hazır. Zıpla. At des. Toraştım. Vur.
Attım o.
Çok güzel lan size. Gel sollu. Geri gel geri gel geri gel. Okçular düştü. Geri gel. Geri gel. Kes içini. İçini kes. Seri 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 kes. Çok güzel. Devam et. Irka vurduk bak orada güzel oldu. Gel tekrar. Tepen mage.
Tepem var.
Tepen mage. Papaz efendi. Hazır papaz efendi. Des. At papaz efendi des.
Attım on.
Toraştım vur. Aldım ikiyi. Kes kanka orayı.
960.
Çok güzel.
4'e kadar 4'e kadar.
Çok güzel. Geri çık şimdi. Bak solda okçulara değiyor mu kanka?
Okçular var tepede bak.
Oraya denesenize mi?
Değer değer.
Okçulara vurabilir.
Desler bende. Desler bende hazır. At bana des. İçimi tara. Tara tara tara. Toraştım vur.
Attım sana tek.
Şimdi açamadım. Şimdi vur. Şimdi vur. Uzat.
Ice yedim ya.
Defeme kırdı. Aldım. Papaza tek aldım. Zetek oyna. Çok güzel Zetek oyna. Seri seri seri.
Kes kes.
Kuryana vurma kanka. Kuryana vurma.
Yalnız orada target iyiydi.
Target. Gel geri gel geri gel.
Terbiyesiz olsak daha iyi
Şunlara tekrar gel. Kanka beyler lütfen bak. Lütfen bir seri şey yapın. Target dönün. İsim dönün. Yokomoto öldü mü? Diğer Priest'e dönün. Söylememe gerek yok. Tamam mı?
Hadi hadi yürü yürü yürü.
Sağıma gel, sağıma gel.
Gördüm.
Var.
Gel sağ bekle. Önüne meleğe vur. Önüne meleğe vur. Zıplama hazır. Sollu taşın arkası. CC destler hazır. CC yürü. CC yürü destler hazır.
At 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 at.
Kanka tor açamam. CC desat. CC desat. CC desat. Tor açtım. Şimdi vur. Sağlam vur. Vur vur düşecek. Çok güzel. ZT oyna. Alo var. Alo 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 dön. Hepsi düştü zaten.
Alo.
Alo. Çok güzel. Dön şimdi geri. Geri dön. Çok güzel düşürdük. Devam et. Meleğe gel. Meleğe gel. Meleğe gel.
Kılıç sil.
Meleğe gel. Bir subside açtım. Subside açtım. Kanka parti başkanına vurur musun? Bak. Ayhan Muhtar. Görün kanka oyunu seri. Bak destleri yok hazır. Tor açtım.
Attım sana.
Kürde gelecek vur. Uzat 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 düşecek adam. Çok güzel destleri yok. Devam et. ZT oyna. Yokomoto var sağda.
Maalesef.
Priest avlayın kanka sürekli. Çok güzel.
Agoni Agoni içinde.
Çok güzel. Devam et. Tam geri çık. Neye basıyorum? Başka nerede var? Gel benden solla alfa doğru.
Off kanka. Net off ya.